Merhaba sevgili boğalar. Bugün 14 Şubat 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor. Dolunay fazında bu gece yarısı 25 derece Aslan Burcu'nda Dolunay meydana gelecek. Bugün kendinizi daha hassas hissedebilirsiniz. Özellikle yakınlarınız, eviniz ve ailenizle ilgili konular biraz daha fazla öne çıkabilir. Dolunayla birlikte kendi içinizde olup bitenler ve hayata bakış açınızda bazı değişimler de söz konusu olabilir. Bazı şeyleri daha farklı görmeye de başlayabilirsiniz. Özellikle Dolunay'ın etkileriyle hassas olmanız çevrenizdeki kişilere karşı da duyarlı olmanıza neden olabilir. Bugün aile üyeleriyle ilişkilerde dikkatli olun, tartışma ortamlarında bulunmamaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 14 Şubat 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay güne özgüvenli ve canlı enerjiler vermeye devam ediyor. Ay Dolunay fazında bu gece yarısı 01.52'de Aslan Burcu'nun 25 derecesinde Dolunay meydana gelecek. Bugün Dolunay'ın etkisiyle duygusal hassasiyetimiz artabilir. Kendi isteklerimiz, beklentilerimiz biraz daha öne çıkabilir ve bencil tavırlar sergileyebiliriz. Gün içerisinde bize keyif veren, zevk aldığımız konularla da ilgilenebiliriz bugün. Yaratıcılığımız da oldukça yükselebilir. Sağlığımız dolunay zamanları daha hassas olabilir. Özellikle Aslan dolunayında kalp, dolaşım sistemi, tansiyon problemlerine karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.